Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yeniden güncellemeler hakkında bahsedeceğiz. Bu arada ismimiz değişti bildiğiniz gibi. Artık adımız MeteoTube. Ee, umarım bu ad e, bizim için hayırlı bir ad, güzel bir ad olur ve bu ab-, bu ad ile güzel abone sayılarına kadar çıkabiliriz umarım. O zaman isterseniz hemen e, gelecek olan e, Sibirya soğukları hakkında konuşalım en başta. Arkadaşlar bu Sibirya soğukları e, ge-, e, gerek yağış gerek basınç e, etkisi altında kara dönüşme ihtimali var. Hem de yüksek bir ihtimal olarak yağışların e, düzenine bağlı olarak diyelim. Gördüğünüz gibi Afrika sıcakları ülkemize giriş yapacak gibi. Fakat ardından gördüğünüz gibi Sibirya sıcakları, e, Sibirya soğukları pardon, ülkemizin, e, neredeyse, e, yani, e, kuzeyinde gerçekten güzel bir etki yaratacak gibi gözüküyor. Eğer ki Afrika sıcaklarını, e, dominant gelmez ise ve, e, etkisini, etkisini, e, devam ettirmezse, e, bu Sibirya soğukları ş-, e, ülkemizin neredeyse tamamını etkileyecek gibi duruyor. Gördüğünüz gibi ardından Sibirya soğukları dominant girerek ülkemizin genelinde bir soğuk hava yaratıyor. Gördüğünüz gibi bir soğuma, e, yaratıyor ülkemizin genelinde. Ardından ise gördüğünüz gibi yeniden burada bir, e, tetiklenme olabilir gibi gözüküyor. Umarım burada bir tetiklenme olur ve yeniden soğuklarımıza kavuşuruz ve, e, güzel karımızı alırız. Fakat tabii ki bu deprem bölgesinin için geçerli değil dediklerim. Umarım deprem bölgesinde, e, sıcak hava etkisini gösterir. Fakat bizim diğer, e, sorun olmayan illerimizde kar yağışı gözlemlenir umarım. E, fakat, e, şu anda bu on iki U T C, unutmayın sıfır altı U T C'de ise böyle bir harita vermişti. Gördüğünüz gibi Afrika sıcaklarının çekildiği bir harita. E, şu anda sistemin uzaklığı sekiz, yani daha, e, bir on iki günlük bir uzaklık var. Bu yüzden çok net değil. Şu anda sıfır altı ve e, on iki U T C'nin ihtimali eşit gibi düşünebilirsiniz. Çünkü gerçekten öyle diyelim. E, two meter temperature'a bakalım isterseniz hemen. İlk sıfır altı U T C için bakalım, sonra sıfır on iki, ay sıfır on iki diyorum pardon. Gördüğünüz gibi ülkemizde genelinde bir soğuma gözlemleniyor burada. Gördüğünüz gibi Sibirya soğukları etkisini gösteriyor. Ardından ise yeni, yeni bir soğuma görmemiz mümkün mü isterseniz bakalım. two meter temperature'a şimdi bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum sıfır on ikiden. Ee, ay sıfır on iki diyorum ya sürekli. Ee, Avrupa modeline bakalım buradan. Avrupa modelinden neredeyse her şeyi anlayabiliyoruz zaten.
Bakalım. Oo, bakın. Bakın. İşte bu bir giriş. Fakat eğer ki bakın bize doğru yaklaşan bir şey var orada Balkanlar üzerinden. Fakat yok. Eğer ki bu gördüğünüz bu gördüğünüz soğuk hava dalgası nereden geliyor bu? Ee, kutuptan geliyor bu. Kuzey kutbundan geliyor. Evet, Kuzey kutbundan geliyor. Eğer ki bu soğuk hava sisteminde yeniden şurada olduğu gibi bir kırılma yaşan, yaşanması halinde Balkanlar üzerinden yeniden e, yeni bir soğuk hava dalgası alabiliriz. sıfır on iki U T C bununla alakalı neler demiş? sıfır on iki U T C şu anda çok daha iyi demiş arkadaşlar. Ee, ileriki, ileriki zamanlar için. Çünkü şuradan gelen, bak şöyle göstereyim. Böyle ülkemize e, Kafkaslar üzerinden girebilecek bir soğuk hava dalgası söz konusu diyelim. Fakat Marmara gibi bölgelerimiz etkilenecek gibi duruyor. Marmara gerçekten beklenen, beklenenden fazla etkilenecek gibi duruyor. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Artık artık sadece kar kanalı değil, tamam, meteoroloji kanalıyız. Bunu da söylemiş olayım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.